O gün bahçıvan olmayı kafama takmıştım. Başıma da şapkasını. Tüm gün çiçeklere su veriyor, ilaç sıkıyor ve onları gübreliyordum. Derken karnım çok acıktı. Ve anda tezgahın üstünde bir ekmek arası gördüm. Mert Sarı durur mu? Hemen koştum, ekmeği kaptım ve hemen kocaman bir ısırık aldım. Ekmeğin içinde sert bir şey vardı. Ama bu benim için bir sorun değildi. Karnım çok açtı. Tüm ekmeği bir saniyede bitirdim. Oh be, karnım doymuştu. Derken yanıma bir kız geldi ve bana şöyle dedi.
Sen kendine ait olmayan ekmeği nasıl yersin? O ekmeğin içinde benim yüzüğüm vardı. Hemen bana yüzüğümü geri ver.
Eyvah, galiba yanlışlıkla kızın yüzüğünü de yemiştim. Bir insan ekmeğin arasına neden yüzük koyar ki diye düşünürken kız kafama bir tane geçirdi. Uyandığımda hiç bilmediğim bir yerdeydim. Anladığım kadarıyla bu kız beni kaçırmıştı. Ama ben de Mert Sarı'ysam bu kızın elinden kurtulacaktım.
Merhaba insanların eşyalarını izinsiz gizli gizli yiyen çocuk.
Ah, sana da merhaba.
Sen küçük beyinli. Sen nasıl olur da sevgilimin bana aldığı nişan yüzüğünü yer ve yutarsın? O yüzüğü bana geri vereceksin. Yoksa bu testereyle karnını deşerim, o yüzüğü karnından ben alırım.
Ne? Testereyle karnımı mı açacaksın? Ay, ben hapı yuttum. Ama senin de suçun var, tamam mı? Yemeğin içine niye yüzük koyuyorsun ya? Tostun içine yüzük koyarsan tabii ki ben yutarım. Ne yapacağız? Neyse, sen hiç testere falan kullanma. Kakişim gelince çıkar bir yerden, tamam mı?
Bana bak, benim senin kakişini bekleyecek zamanım yok, tamam mı? Sevgilim parmağımda yüzüğün olmadığını görse ne yapar biliyor musun? Ayrılır benden. O yüzden o yüzüğü bana verene kadar seni buraya hapsediyorum. Buradan çıkamayacaksın. Ve o yüzüğü çıkaramazsan eğer sen kakiş yoluyla karnını deler ben çıkarırım yüzüğü. Şimdi ben gidiyorum. Sana yiyecek bir şeyler getireceğim. Sen de burada kalıp kakişinin gelmesi için kendi psikolojik baskımı yaparsın. Ne yaparsın bilmiyorum, tamam mı? Kal burada.
Ay, tamam ben buradayım, hiç merak etmeyin. Ay, ben hapı yuttum valla. Neyse, o gitmişken hemen kaçayım buradan. Çok iyi fikir. O halde hemen kaçayım. Vallahi bu kız safın teki ha. Beni neden yalnız bıraktı ki? Kaçacağımı düşünemedi. Neyse kaçayım. Ha!
Sen kendini çok akıllı sanan bücür. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? O karnındaki yüzüğü bana vermeden şuradan şuraya bir adım atamazsın. Neden mi? Çünkü tek çıkış yolu bu perdenin ardında. Ve ben de her dakika bu masada oturacağım. Neden? Çünkü sen kaçma diye. O yüzüğü bana vermeden hiçbir yere gidemezsin, anladın mı beni?
Aa, siz yanlış anladınız canım ya. Ben kaçmaya falan çalışmıyordum. Siz bana yiyecek getirecektiniz. Ben o yüzden buraya geldim. Çok acıktım da. Nerede kaldınız diye soracaktım yani.
Aa, ben sana yemek getirecektim ama aklımdan çıkmış. Neden? Çünkü yüzüğüm birinin karnının içinde. Kafam karışık o yüzden. Neyse, al bu yemeklerin hepsini ye, tamam mı? Bunların hepsini bitireceksin ve hemen kakişini getirip o yüzüğü karnının içinden çıkartacaksın. Anladın mı beni? Şimdi defol git, yemeğini ye, ben burada bekliyorum. Hepsini kontrol edeceğim.
Ya canım sen de niye kızıyorsun ya? Bunları ben hemencecik yerim, tamam mı? O zaman ben yerime geçeyim, orada yiyeyim. Çünkü sen çok korkunç bir kızsın. İyi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, inşallah bu yöntem işe yarar. Yoksa başka yöntemlere başvurmak zorunda kalacağım.
Allah!
Başka yöntemlere de mi başvuracak bu kız? Allah'ım ben bittim ya. O zaman hemen şunları yiyeyim de tuvaletim gelsin. Allah'ım inşallah hemen tuvaletim gelir ya. İnşallah gelir de kurtulurum. Ama bir saniye ya. Ya gelmezse ne yapacağım? O zaman içimi açar bu kız benim. Allah korusun. Tamam Mert. Senin buradan kaçman lazım. Bu riski göz alamaz. Nasıl kaçabilirim peki buradan? Orada otururken hayatta kaçamam. Eğer oradan kalkıp gitseydi kaçabilirdim. Aa, çok iyi fikir. Onu oradan kaldıracağım. E peki nasıl kaldırabilirim? Onu korkutarak. Aa, onu nasıl korkutacağımı da çok iyi biliyorum. O halde hemen gidip onu korkutayım.
Ay inşallah çocuk yemeğini bitirmiştir ya. Yüzüğü hemen alabilirim. Hey senin burada ne işin var? Ben sana yerine geç ve yemeğini bitir dememiş miydim? Yemeğini bitirdin mi?
Ben yemeğimi yiyordum da o sırada çevreden "Ooo" diye sesler duymaya başladım. Çok korkunçtu gerçekten. Sanırım burada bir hayalet var. Siz acaba burada bir hayalet falan gördünüz mü?
Ne? Hayalet mi? Burada hayalet falan yok ya herhalde. Saçma sapan konuşma.
Benden söylemesi, burada bir hayalet var. Eğer siz de wow diye sesler falan duyarsanız hemen kaçın, tamam mı? Çünkü o hayalet çok korkunca benziyor.
Öyle mi diyorsun ya? Neyse söylediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen yerine geç yemeklerini bitir tamam mı? Hayalet falan düşünme. Sen kakişine odaklan.
Tamam odaklanayım da etrafta hayalet varken çok zor oluyor. Ay, şimdi gidip seni bir korkutayım da gününü görsen.
Allah'ım ya Rabbim ya, hayalet falan diyor bu. Beni iyice korkuttu. Hayaletten çok korkarım. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamamdır. Kızın aklına artık hayalet fikrini soktum. Eğer kızın yanına gidip böyle dersem kız hayalet sanıp korkup kaçacak. Ay çok iyi fikir. Ne yapacağım biliyor musun? Önce garip garip sesler çıkaracağım. Sonra da yanına gidip hayalet kostümüyle böyle diyeceğim. Ondan sonra da kız korkup kaçacak. Ondan sonra da ben buradan kaçacağım ve kurtulmuş olacağım. Çok iyi fikir. O halde garip sesler çıkartmaya başlayayım. Au!
Ha, o ses de neydi ya? Yoksa hayaletin sesi mi? Hayalet gelip beni yiyecek mi? Allah'ım çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Neyse dua etmekten başka çarem yok. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allah'ım koru beni ya Rabbim.
Aha, planı işliyor. Şimdi kızın yanına gidip kız hayalet kostümüyle korkutacağım. Ondan sonra da kız korkacak. Ve ben de buradan kaçmış olacağım. Orada gidip kızı korkutayım.
Ay ben bir tırsmaya başladım. Ama Allah'ımın duası ve iman gücü olduğum sürece bana hiçbir şey olmaz inşallah. Aa! Aa! İnanmıyorum hayalet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım günahlarımı affet. Tövbe estağfurullah. Git hayalet git.
Ben ceddin dedenin hayaletiyim. Eğer buradan hemen gitmezsen sana musallat olurum.
Ne?
Musallat mı olursun? Allah'ım yarabbim çok korkuyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hayaletleri ancak dua kaçırır. O yüzden dua okuyacağım. İnnaten yeker kevser vesaire rabbike venler inne şahane kövelepter. Bu ne ya böyle? Bu nasıl bir hayalet ya? Neden kaçmıyor bu? Sen ne demek Allah'ın duasına karşılık vermiyorsun da kaçmıyorsun? Aa, senin burada ne işin var?
Aa, selam. Ben hayalet kılığına girdim. Çünkü şey diye beklerken eğlenelim diye. Eğlendin değil mi?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Senin kakişini yapıp o yüzüğü bana vermen gerekirken sen hayalet kılığına girip beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Madem öyle artık ben fikrimi değiştiriyorum. Kakişini yapmanı beklemeyeceğim. Senin içini testereyle böyle yaracağım. O yüzüğü öyle alacağım. Anlaştık mı?
Ay anlaşmadık anlaşmadık valla. Sana söz veriyorum uslu bir çocuk olacağım ve yerimde oturacağım, tamam mı? Ama lütfen içimi falan açma, tamam mı?
Defol git yerine, benim iyice sinirlerimi bozma, defol git.
Ay.
Ve senin o içini açacağım, tamam mı? Çünkü sen laftan anlamıyorsun. Böyle canını acıta acıta içini açacağım, öyle alacağım yüzüğü. Ben sana iyi yol sundum. Kalk işini yap dedim, alayım yüzüğü dedim ama sen dinlemedin. O yüzden şimdi senin içini delip deşeceğim.
Vallahi bu sefer hapı kesin yuttum ya. Yandım ben. Şimdi girip içimi değişecek. Benim buradan bir şekilde kaçmam lazım. Aklıma da fikir gelmiyor. Aa, her zaman yanımda taşıdığım kaçıranlar için kurtulma rehberine bakayım. Hemen bakıyorum o halde. Bakayım içinde ne yazıyor? Kaçıranın dikkatini dağıtmak. Bu işe yaramaz ya. Kaçıranı korkutmak. Kaçıran korkmuyor ki. Tuvalet penceresinden kaçmak. Burada tuvalet bile yok. Nasıl kaçabilirim? Eğer bunlardan hiçbir işe yaramadıysa polis ara dostum. Ya bu ne saçma bir şey ya. Nasıl polis arayabilirim? Telefonum da yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Kurtulma rehberine bak. İşe yaramaz rehberi resmen. Neyse ya, kendi başımayım. Kendim düşüneceğim. Nasıl kaçabilirim ki ben buradan? Eğer bu kız beni tanımasaydı ben buradan çok rahat bir şekilde kaçardım. Elimi kolumu sallayarak çıkardım. Aa, çok iyi fikir verdi bu bana. Ne yapacağım biliyor musun? Başkasının kılığına gireceğim ve buracıktan kaçacağım. Kimin kılığına girebilirim? Aa, buldum. Yaşlı bir dede olursam eğer bana saygı gösterir ve ben buradan elimi kolumu sallayarak çıkarım. O halde hemen gidip yaşlı dede olayım.
Bu ne ya böyle canım? Saatlerce çocuğun kakişi gelsin diye bekliyoruz ya. Böyle iş olmaz. Ben artık yüzüğümü istiyorum. O yüzden onun karnını açacağım. Bunun içinde hastanın içi nasıl açılır rehberime başvuracağım. Bakalım içinde ne yazıyormuş. Matkap ile açılır. Aa, aslında matkap güzel fikir. Canını çok acıtır. Testere. Beğenmedim. Pense. Bunu da beğenmedim. Çekiç. Bunu hiç beğenmedim. İşlerinden birini seçmem gerekiyor. Aralarındaki en mantıklısı bence matkap. Hem fazla acılı olur hem de çok pratik olup hemen yüzüğümü onun sayesinde alabilirim. Tamam, matkabım neredeydi? Tada! İşte matkabım burada. Tamam, matkabımı da aldığıma göre gidip operasyona başlayabilirim. Bekle Mert, ben geliyorum. O yüzüğü o karnından alacağım. Mert! Umarım operasyon için hazırsındır. Ha? Sen de kimsin ya?
Merhaba evladım, ne Mert'i, ben Abdullah. Sen de kimsin ya? Mert dedi ki bana buraya yat, ben kaçacağım dedi ve kaçıp gitti. Ben de burada yatıyorum evladım.
Aa, Ne? Mert kaçtı mı? İnanmıyorum ya. Karnının içinde benim yüzüğüm vardı. Nereye kaçar? Neyse amcacığım, merhaba bu arada. Sizin bir ihtiyacınız var mı? Sizi götüreyim mi evinize kadar?
Allah'a şükürler olsun ki elim ayağım tutuyor yavrum. Ben kendim giderim Allah'ın izniyle.
Amcacığım ben asla böyle bir şeyi kabul etmem. Çünkü ben hamdolsun büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgili, iyi bir insanım. O yüzden lütfen sizi evinize kadar ben götüreyim. Lütfen.
Yavrucuğum sen sözden anlamıyor musun? Kendim giderim ben kendim. Seni istemiyorum, tamam mı? Sen şimdi başımı falan çekiştirirsin. Ortaya çıkar kimliğim ha. O yüzden sen burada kalacaksın. Tamam mı? Ayaklarını kır, otur ve uslu ol ve evden dışarı çıkma, tamam mı kızım?
Amcacığım galiba sen iyice bunamışsın. Kalk ben sana bir yardım edeyim de seni evine götüreyim.
Ay.
Ay amcacığım dur dur, sakalında bir şey kalmış ya.
Hayır. Ya, ya istemedim.
Dur. Aa! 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 Sen Mert'sin.
Aa.
Ne işler çeviriyorsun yine, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Şaka şaka, benim tuvaletim şaka yapınca geliyor. O yüzden böyle giyindim, sana şaka yaptım. Şaka 1 Nisan.
Ya ne bir Nisan'ı ya? Bugün 18 Kasım, 18 Kasım. Allah'ım ya Rabbim ya. Daha tarihi bile bilmiyorsun. Neyse bu iş burada bitti kardeşim. Ben sadece içini matkapla değil penseyle açacağım. Ondan sonra testereyle açacağım. Her şeyle açacağım. Bu iş burada bitti. Şimdi ben gidiyorum. Hepsini getireceğim buraya. Seni mahvettim.
Eyvallah olsun. Yandım valla. Bu sefer gerçekten hapı yuttum ha. Yandım valla. Bir şey yapmam lazım. Kurtulmam lazım. Aa, ne yapabilirim ki? Aa, şurada bir valiz var. Üstünde bir yazı yazıyor. Kargoya teslim edilecek yazıyor. Aha! Aklımda çok iyi bir fikir belirdi birden. Ne yapacağım biliyor musun? Bu valizin içine gireceğim ve valizin içinde ben de kargoya teslim edileceğim. Kargo da dışarıda olduğu için buracıktan kurtulmuş olacağım. Çok iyi fikir. O halde hemen gidip valizin içine gireyim. Tamamdır. Artık valizin içine girebilirim. Ama çok büyük bir sorunum var. Valiz küçücük. Bense kocamanım. Nasıl içine gireceğim ben bu valizin? Ama gerekirse iyice sıkışacağım ve gireceğim. Eğer girmezsem çünkü o kız benim her yerimi delik deşik eder. Neyse hemen valizi şöyle açalım. Ayaklarımızı içine atalım ve içine oturalım. Hah, tamamdır, oturdum. Şimdi kafamı böyle yapacağım. Ondan sonra da bunu kapatacağım. O halde hemen ben şunu kapatayım.
Tamamdır. Tüm malzemelerim hazır. Şimdi yüzüğümü alabilirim. Aa, telefonum çalıyor. Alo?
Alo Sıla Hanım, bugün kargonuzu teslim edecektiniz. Ne zaman teslim edeceksiniz?
Aa, doğru söylüyorsunuz. Benim acil kargoyu teslim etmem lazım. Tamamdır. Ben hemen gidiyorum. Bavulu alıyorum, teslim edeceğim. İyi günler. Ay, hemen gideyim de şu bavulu alıp teslim edeyim. Tamamdır. Şimdi valizi teslim edebilirim. Şu yüzük meselesi yüzünden insanları da mağdur ediyordum az kalsın ya. Tamam. Aa, bir dakika ya. Bu valizin üstünde ne yazıyor? Mert Sarı bu valizin içinde değildir. Oh, şükürler olsun. Valizin içinde Mert yok. Tamamdır. Şimdi bunu kargoya götüreyim. Ay, bu ne kadar ağır ya. Taşıyamıyorum. Neyse, sürükleye sürükleye götüreyim. Yapacak bir şey yok artık.
Ah, ay belim koptu vallahi ya. Neyse tamam, valizin teslim edeceği yere geldik. Valizi buraya koyabilirim. Tamam, ben bunu bırakıp gideyim de yüzüğümün meselesini düşüneyim ya. Yüzüğümü kurtarmam lazım. Bekle Mert Sarı, karnını deşip o yüzüğü almaya geliyorum.
Tamam şu valizi açayım. Ha, açtım. Oley be. Dışarı çıktım. Aa kız da gidiyor. Vallahi kurtuldum. Yaşasın. Oley kurtuldum. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz şu anda videoya like atın. Ve bakın ekranda iki tane daha video çıktı. O videoları tıklarsanız diğer videolarda da sizle görüşebiliriz. O halde anlaştıysak o videoları tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.